Merhaba arkadaşlar. Burada yaptığımız yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. BIST 100 ile başlayalım. Ondan sonra sırayla piyasaları bir genel anlamda analiz edelim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi BIST 100'ün öncelikle hacim ve para akışını inceleyelim. Arkadaşlar son dönemdeki bu yükseliş hareketinde, son bir haftalık diyelim, yükseliş hareketinde hacimlerde bir yetersizlik görüyoruz. Yani hacimler düşük kalıyor. Bu da piyasaya çok fazla bir ilginin olmadığı anlamına gelebilir. Para akışında bir düzelme var. Yani az da olsa, yani hacimsiz de olsa bir para girişi gözlendi. Özellikle bu perşembe ve cuma günleri arkadaşlar. Para akışı fena değildi. Yalnız özellikle şunu belirtmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta ciddi bir yabancı çıkışı oldu. Bu haftanın verileri zaten önümüzdeki hafta açıklanacak. 800 milyon dolar civarında bir yabancı çıkışı olduğunu da söyleyelim. Yani şu büyük düşüşün olduğu hafta 800 milyon dolar civarında bir yabancı çıkışı yaşadık. Peki, şimdi buradan bir tepki hareketi oluşursa arkadaşlar, şu bölgede tepki hareketimiz daha doğrusu oluştu da devam ederse geleceği nokta tahmini söylüyoruz tabii ki. Şu düşeni kırdığı yer olan kanaldır arkadaşlar. Yani şuralar artık bizim için dirençtir. Özellikle şu bölgede bir fiyat boşluğumuz var artık. Bu fiyat boşluğunu kapatabilir ama özellikle de uyarmak istiyorum. Bu fiyat boşluğu kapanırsa eğer ondan sonra bir süre kenarda izlemek gerekiyor. Bu trendin üzerine atıp da tekrar yükseliş trendine girecek mi, yoksa bu hareket sadece bir tepki olarak kalacak mı? Yani yukarıda şöyle bir marjımız var. Aşağı yukarı %5-6'lık bir özür dilerim, boşluğa kadar alırsak %4.88'lik, yani %5'lik kabaca bir yükseliş marjımız olabilir. Buna dikkat edelim dostlar. Bunun dışında BIST 100 ile ilgili söyleyeceklerimiz. Bakın şurada hareketli ortalamalar. 200 periyotluk, 200 günlük hareketli ortalamadan üssel hareketli ortalama bu. Tepki yaşadık. Şu an nereye gidiyoruz? Kırmızı ortalama 1457 arkadaşlar. 1457 50 özür dilerim 22 periyotluk ortalamadır. Oraya doğru bir hareket olabilir. Eğer onu geçerse de mavi çizgimiz olan 1476 önümüzdeki hafta için izlenecek seviyelerdir. Eğer bu bölgeler kırılırsa dediğim gibi 1514'e kadar bir yükseliş olabilir. Bu bölgede hatta şöyle bir ikili tepe veya bir çanak oluşumu bile görebiliriz arkadaşlar. Yani şu bölgeyi bir test edebiliriz. Ama sonrası için şu an konuşmak çok erkendir diye düşünüyorum. Bunun dışında çift Fibo çalıştım bugün. Önceki attığımız Fibonacci şu bölgede arkadaşlar. Şu dipten tepeye attım ve ne demiştim? 1474 çok kritiktir. Burayı geçerse, yani aşağı yönlü kırarsa çok ciddi salınımlar olur. Zaten bir gün içinde olan oldu arkadaşlar. Çok da fırsat vermediler. En düşük kaçı gördük?
1256'yı gördük. Bu trendin bozulduğu anlamına geliyor. Bu trendin ilk hedefi 1206'dır. Yani uzun vadeli BIST'te bana göre hedef 1206 seviyeleri. Onun altında başka rakamlar da var. Zamanı gelince konuşuruz. Şu anki tepki yükselişi diyorum özellikle. Bakın tepkidir bu. Bu tepki yükselişinin hedefine bakalım. 1422 çok ciddiydi. Onun üzerinde kapattık. Çok şükür 1430'da arkadaşlar. Şu an 1462 ve 1518. Bakın bu rakam yine karşımıza çıktı Fibonacci'de. 1518 şu an için BIST 100'ün hedefi olarak görünüyor. Dolar TL analiziyle devam edelim. Dolar TL için de çift Fibo çalışması hazırladım arkadaşlar. Şimdi Dolar TL için öncelikle şu Fibonacci çizmiştik ve 7.65 rakamının çok önemli olduğunu söylemiştik. Bu rakam geçilirse de hızlı yükselişler olabilirdi. Zaten oraya bir günde geldik ve ardından yükseliş devam etti. Sonraki dirençlerimiz 8.13'tü. 8.13 üzerinde de 8.72 direnci veya hedefi vardı. 8.13 geçildi. Üzerinde biraz kalındı bir iki gün. Daha sonra etrafında dolanıyoruz şu an. Şu an itibariyle 8.17'deyiz arkadaşlar. Eğer bu seviye üzerinde kalırsa yukarıdaki hedefimiz gerçekleşir. Yani 8.72 oluşur. Şimdi buradan bir düzeltme olursa arkadaşlar, bir ayı dönüş sinyali de almışız aslında. Eğer buradan bir dönüş olursa kritik nokta 7.98, şu Fibonacci'ye göre 7.98, bakın dokunmuş, ardından tam da o noktaya dokunmuş arkadaşlar ve sıçrama yapmış. 7.98'e 7.97. Onun altındaki rakamlar 7.82, 7.67 ve 7.46'dır arkadaşlar. 7.46 önemli bir kaledir aynı zamanda. Bunun dışında yerlilerin önceki hafta 5 milyar dolar civarında bir satış yaptığını da belirtelim. Yani şu bölgede bir ciddi bir yerli çıkışı oldu arkadaşlar. Yerli yatırımcının çıkışı yaşandı. Şimdi şu bölgede bir çanak oluştu. Şu çanağa bir kulp arkadaşlar takıyoruz gibi. Bakın şu bölgede bir kulp oluşabilir veya tekrar ortalamalarına doğru geri çekilebilir. O kısmını artık şu an bilemeyiz. Eğer kulp oluşur da şu çanak geçilirse çok ciddi yeni zirvelerden bahsedebiliriz. Geçilemezse korkacak bir şey yok. Tekrar aşağı doğru salınacaktır arkadaşlar. Bunun dışında bir negatif uyumsuzluk da tespit ettik. İşte yerlilerin özellikle çıktığı bu bölgede RSI şu yükselişi arkadaşlar çok onaylamadı. Negatif uyumsuzluk oluşmuş bu bölgede. Onun zaten düzeltmesini yapıyoruz. Bakalım önümüzdeki hafta artık ne olacak bahsettiğimiz dirençlere göre. Evet, gram altına bakalım kısaca. Gram altında bir formasyon tespit ettik arkadaşlar. Şimdi bakın şurada buna W formasyonu da derler. İkili dip formasyonu da derler arkadaşlar. Şu bölgede bakın bir W oluştu. Ve bu siyah çizgiyle belirttiğim alan çok sert bir şekilde geçildi. Bakalım normalde bu tip formasyonlarda çizgi uzamaya devam eder arkadaşlar. Normal koşullarda böyle olur ama bu sefer de böyle olacak mı olmayacak mı izleyeceğiz. Bakın mesela şurada da bir W var. Dikkat ederseniz geçilmediği için sert aşağı devam etmiş. Hatta tersine bir formasyon oluşmuş aslında bu bölgede. Şimdi şu an işimiz burada. Önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki süreçlerde ne yaşanabilir? Bunu hemen kısaca söyleyelim. Arkadaşlar şimdi bu geçildi tamam ama tekrar şuraya değme yaşanabilir. Yani 420'li seviyeler tekrar gündeme gelebilir. Düzeltmesini yapıp soluklanıp tekrar bu formasyonu onaya götürebilir. Veya bu desteği aşağı kırarsa tekrar aşağı yönlü bir trend oluşabilir. Bunu artık izleyeceğiz önümüzdeki süreçte. Ama şuradaki formasyonun kırılmış olması oldukça önemlidir. Biraz daha piyasadaki gelişmeler bizi yönlendirecektir. Bu durumda 418 önemli desteğimiz olacak aynı zamanda Fibonacci desteklerine baktığımızda. Onun altında 414, 412. Yukarıda ise arkadaşlar 438 yine kritik desteğimizdir. 438 kırılırsa dediğim 418'li rakamlar görülebilir. Eğer 438 üzerinde kalmaya devam ederse yukarıdaki direncimiz 461'dir ki zaten 460'la bu direnci görmüşüz. Ardından bir dönüş sinyali almışız. Zaten geçen hafta şunu belirtmiştim özellikle. Bakın şurada bir çanak oluşuyor şu bölgede. Pardon, herhalde yanlış aldık. Evet, şu bölgede bir çanak oluşuyor dedik. Buna kulp takabilir. Eğer kulp takarsa arkadaşlar biraz süzülecektir ama akabinde eğer bu çanak yukarı doğru geçirirse arkadaşlar kulp taktıktan sonra o zaman yeni zirveler gündeme gelir. Tıpkı dolar TL'de anlattığım yönde bir hareket. Gram gümüş bakalım biraz da. Gram gümüşte 4 saatlik grafik açık şu an. Bollinger bandına baktığımızda şu bölgede bir yatay hareket görüyoruz. Bu büyük sıçramadan sonra. Şimdi buradaki yatay harekete baktığımızda arkadaşlar önce bir zorlandı yukarı doğru, kırılamadı. Aşağıya geldi, aşağıyı zorladı, destek de kırılamadı. Şimdi tekrar yukarıyı zorluyoruz. Bu yatay hareket bir yöne kırılacaktır tabii ki. Bakalım şu an parabolik sara baktığımızda yukarı olma ihtimali daha yüksektir. Aynı zamanda Bollinger'da yukarıyı destekliyor. İzleyeceğiz önümüzdeki günlerde veya saatlerde.
Fibonacci dirençlerine baktığımızda geçtiğimiz hafta 6.55 önemli dirençtir dedik ve 6.55 şu an itibariyle kırılmış 4 saatlikte yine. Üzerinde 6.61 ve 6.70 dirençleri var. Özellikle 6.70 üzerinde kapanışlar görürsek 7 üzerine atabilir. Şöyle gösterelim direnci. Biraz daha. Evet. Şu 7.17'ye doğru bir hareket yaşanabilir. Dediğim gibi ama koşul ne? 6.70 üzerinde kalıcı kapanışlar arkadaşlar. Şu siyah çizgiyle belirttiğimde düşen kanaldı kısa vadede. Onun da kırıldığını görüyoruz. Yani şu an itibariyle gümüş tarafında olumlu gelişmeler yaşanıyor. Son olarak DMI indikatörüne bakalım. ADX ile birlikte şu bölgede al sinyali oluşturmuştu. ADX'in güçlendiğini görüyoruz. 20 seviyesi üzerine bugün itibariyle attı. Şu an günlük grafikteyiz. 20 üzerinde alıcılar gelir ama 25 üzerine attığında alıcıların çok daha güçlü olduğunu görürüz ADX'te. Onun için değerli bir indikatördür, aynı zamanda göstergedir. Eğer 25'e de gelip de üzerine giderse o zaman hareketlerin agresifleştiğini göreceğiz. Peki. Herkese bol kazançlar diliyorum.